Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking'de çekiliş yapacağım. Araba çekilişi. Arkadaşlar, birinci arabam bu. Bu daha kötüleri. Birazdan getireceğim. Arkadaşlar, ikinci arabam bu. Üçüncü araba bu. Dördüncü araba bu. Beşinci araba bu arkadaşlar. Hız hileli. Bakın zaten sesinden anlarsınız. Hız hileli. Bu bunda arkadaşlar artı on sekiz var. Bu da çekilişte. Çok geçtik, bir dakika. Arkadaşlar bunda da artı on sekiz var. Bu da çekilişte. Bunu da çekilişte veriyorum. Dragon Ball. Hadise var arkadaşlar. Bu da çekiliş. Bir dakika. Bu da çekilişte arkadaşlar. Bunlar kurum. G T A San Andreas şeyi var. Bu da çekilişte. Bu da çekilişte arkadaşlar. Bütün arabalarım çekilişte. Eğer ki çizim istemeyip de başka bir coin'li araç isterseniz coin'li istediğiniz aracı verebilirim. Passat diğerlerinden falan. İşte başka çizim yok arkadaşlar. İsteyene başka çizim de yapabilirim. Ama çekilişten kazanılırsa çizim yapabilirim, istediğim çizimi. Evet arkadaşlar, bu çekilişe kazanmanız için sadece videoya like atıp abone olup yoruma da katıldım yazmanız yeterli. Çekilişler eğer ki bir dakika. Çekilişler sekiz Şubat'ta yapılacak. Çizimler falan hepsi içinde sekiz Şubat'ta. Takip edip yani abone olup videoya like atıp yoruma da katıldım yazmanız yeterli arkadaşlar. Bu kadar, başka bir şey yok. Çekilişte daha fazla arabalar, eğer ki çekiliş tutarsa daha fazla çekiliş yapacağım. Daha fazla çizim ekleyeceğim bayağı bir. Bütün araçlara çoğusundan çizim yapacağım. Öyle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bir tanesine girelim bakalım. Benim en sevdiğim araba bu. Bence zaten bunda kim kazanırsa çok şanslı. Şunun en iyi araç bu arkadaşlar. Biraz da nadir bir araç. Yani çok zor yapılıyor.
Arkadaşlar yapmanız gereken sadece onlar. Başka bir şey yapmayacaksınız. Bedavadan araba kazanacaksınız. Çekiliş sadece Car Parking'de kalmıyor bu arada. İleriki videoda da P U B G için atacağım. P U B G için U C var. Onu da söyleyeyim. Bir de yarın da yedi Şubat'ta P U B G çekilişi yapacağım. Çekilişi yarın yapacağım ama o zaman işte kimin ne olduğunu söyleyeceğim. Arkadaşlar. Eğer ki bu çekiliş tutarsa P U B G U C çekilişi isteyenler de U C çekilişi yazsın. Merak etmeyin, U C'yi de gönderirim. Hesabı zaten videosunu atarım biraz sonra. Yarın atacağım diğer hesabımda videosunu. Görürsünüz, bakarsınız arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken bunlar. Videoya katıldım yazmak. İşte beğeni atsanız. Bir de abone oldunuz mu tamam. Ama yoruma katıldım yazın, ben anlayayım. Çünkü sadece katıldım yazanları alıyorum. Bakalım çizim var mı? Çizim yok. Zaten arkadaşlar kimse çizim yapmıyor. Yani yapamıyor daha doğrusu. Çoğu kişi bilmiyor çizim yapmayı. Çizim zaten herkes kendisi yapıyor. Öyle bir program falan yok. Mesela çizim yapmayı da öğreteceğim. Direkt yaparsınız. Kopyala yapıştır var. Ama onu bin aboneye geldiğinde söyleyeceğim. Çünkü çok izlendiği için video çok izlenirse çok fazla kişi görüyor. Çünkü bu sefer herkes yapar. bin aboneye geldiğinde söyleyeceğim onu. Bu araba bayağı iyi. Çok yani çok iyi. Bunu hatta vermek istemiyordum ama yani söz vereceğim. Kim kazanırsa. Zaten kendi hileli değil bu arada oyun. Hilelilere söyleyeyim, hilelilere atamam sizi. Normal olanlara atabilirim. Coin'li araç da atabilirim. Hiç sıkıntı değil. Coin de gönderebilirim. Hile de yapabilirim arkadaşlar. Çekiliş, çekilişte coin hilesi de yapabilirim. İsteyene para da gönderebilirim. Bak sadece katıldım yazmak ve eğer ki istediğiniz şeyi de yazın ama. İstediğiniz şeyi de yazarsanız araçlardan, mesela araçlardan istediğiniz yazmayın. Çünkü onlar olmuyor. Yani çekilişte hanginize çıkarsa bir araç. İşte zaten o gördüğünüz bütün araçlar çekilişte çizimli ve coin'li araçlar. Bir de coin'le para hilesi ekleyeceğim. İki tane. Onu Kazanan yapacağım işte, coins vereceğim. dört yüz bin coin falan. dört yüz bine çok girmez. Hilesiz bu arada. Yani hilesiz göndereceğim. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara katılım yazacaksınız. sekiz Şubat'ta akşam sekiz Şubat'ta akşam sekizde çekilişi yapacağım. Açıklayacağım. sekiz Şubat'ta akşam sekizde video olarak yayınlayacağım hangi araba kimin kazandığını. Oradan bana özelden ulaşırsınız. I D veririm. Sadece like atmak, videoya like atıyorsunuz, beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, katılım yazıyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize saygılar.